Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün YouTube kanalı açtım ve bu videomda tanıtım. Şimdi serice tanıtıma geçiyorum. Adım Mert Baran Erçin. <clears throat> Bu YouTube kanalını P U B G, yani P U B G Mobile oyun olarak açtım. Sürekli Livik oynayacağım ve e, belki bir iki gün e, One Man Squad olaraktan Erangel oynayabilirim. Bu kadar söyleyeceğim şey. Ha, unuttum sanmayın. Abone olup e, abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir de like atmayı da unutmayın. Şimdi hemen geçiyoruz oyunumuza. Arkadaşlar şimdiden çok özür diliyorum. Şimdiden çok özür diliyorum. Ee, ben YouTube'da hani yeni başladım. Böyle baştan bir başladım. Hani dedim baştan başlanması gerekiyorsa o zaman hesabım da baştan başlansın. O yüzden de bakıyorum e, botlar geliyor yani oyuna. Şimdilik böyle e, şey yapın. Böyle dayanın. İleriki günlerde artık prolar gelince oynarız inşallah. Şimdi kesin yine botlardır. Kusuruma bakmayın. Yine de oynayacağım. Şöyle şöyle. Hadi yetişebilirsin. Heh, yetiştim. Botlar çok geliyor arkadaşlar. Saat bir buçuk olmuş, gecenin bir buçuğu. Koskoca bir buçuk. Olmuyor, olmuyor. Prolar gelmiyor, prolar gelmiyor. Kaç kez denedim, oynadım. Olmuyor, olmuyor. Şuna geçeyim. Şu A K. Direkt A K'yi alıp Spider-Man. Evet arkadaşlar. Evet, dönüş setini almayacağım. Çok saçma çocuksu. Yani Spider-Man'ın <clears throat> daha maske almadan önceki şeyi var ya, giysisi. İşte o saçma. O gözleri büyük camdan. Camı falan büyük. Şöyle arkadaşlar. Ya direkt silah bulup gideceğim ya. Hepsi bot şimdidir. Şimdi hepsi bottur. Onu biliyorum. İnşallah arabam da olur. Direkt böyle gezerek şey yaparım. Buradan artık direkt gideceğim. Arkadaşlar lütfen gecenin saat bir buçuğu abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ya o kadar oynadım prolar gelsin diye, o kadar oynadım. Ya bir türlü gelmiyor şu prolar. Evet. Yani artık alıştım. Yani ben sanıyorum prolar var. Evet, prolar var. O kadar güzel lootlar yapıyorum, gidiyorum M yirmi dört alıyorum, sekiz x falan. Hepsi bot, hepsi bot. Bir gel, gel bura. Gel.
Burası bot merkezi. Evet, tanıştırayım size arkadaşlar. Bot merkezi. Kusuruma bakmayın arkadaşlar. Benim elimden de bu geliyor. Gecenin saat bir buçuğu. Gözlerim uyku dolu. Pro, pro oyuncuların gelmesini bekliyorum. Gelmiyorlar. Şu eve bir gireyim, belki bombadan ölürüm. Az önce silahım yok diye şey öldüm. Bota öldüm. Silah arıyordum. Mitchell'e atlamıştım. Silah, silah arıyordum. Tam da önümde bot. Ve yanında elinde pompalı. Tabi siz de ölürsünüz pompalıya tek tek. Kim ölmez ki? Kafama tabi headshot deyince kafama yani direkt bam. Öldüm zaten. Şimdi botlar nerede arkadaşlar? Bari bari bari. Ha, tam kırk bir iken bari kendime bir sürü leş yapayım. Power plant nerede? Power plant nerede? Direkt oraya gideceğim ya, yemin ederim ya. Of ya. Arkadaşlar artık bu videoyu atmak zorundayım. Yani gecenin, tabi gecenin bir buçuğunda herkes oynuyor. Şu anda da ablam oynuyor. Ama yok. Gelmiyor prolar. Gelse. Evet, power power'a geldim. Power'a geleceğim. Nereye gidiyorum acaba ben? Ya az önce de sanıyordum prolar falan oyuna girmiş. Pro dediğim güzel oynayan. Zaten siz de bilirsiniz. Diyorum öyle oyuncular gelmiş. Bakıyorum bu yani bot drop almaz, değil mi? Bot drop almaz. Diyorum o zaman böyle bir taktik maktiklerle öldüreyim. Diyorum neyse bir YouTube videosu çıksın. O yüzden bir basayım. Önüme ne çıkıyor? Siz de biliyorsunuz. Bot. Of ya. Baksana herkes birbirini öldürüyor. Hepsi bot. Botlar ama bir yere toplanıyor. Bir yere toplanıyorlar. Ondan sonra artık birbirlerine tak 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 diye öldürüyorlar. Ya şimdi ben nereden göreyim bot nerede? Neyin nerede? Ben nasıl bulayım ben şimdi? Bir saat anca.
Şöyle şuraya çıkalım. Ay, nereye çıktın sen? Çık çık hadi. Ha, arabayla gidelim. Arabayla geziyor. Ha, loot. Burada bir bot olması gerekiyor. Şimdi drop'a gideceğim, belki burada adam. Yani adam değil, bot. Bot. Belki bot vardır. Bak bak ha. Ha bir de bu olay var. Bakıyorum herkes botlar kendilerini bombayla öldürüyorlar. Kardeşim bu ne bombadır ya? Aa baba Galvin Galvin. Bombayla öldürdü. Ha süper. Lan iki kişi süper süper. Hadi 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 diğerini öldürmeden. Hadi hadi lütfen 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 lütfen. YouTube videosu çıksın lütfen lütfen hadi. Neredeler? Ya neredesiniz? Burada değil. Lütfen hadi. Ya öldürmüşlerdir şimdi kendilerini ya. Bu ne ya? Oo. Ben böyle zor çıkarırım. Bu neredeler? Ya bunlar neredeler ya? Ya bu herkes kend... Ya bu <laughs> herkes birbirini öldürüyor. Ben niye öldüremiyorum? Az önce bot sesi geldi ya. Neredeler? Nerede? Fabrice Do Dobario'yu öldürdü. Mert Gaming kimseyi öldüremedi. Bot olmalarına rağmen ya basıyorum. Yok. Kozmik karınca gelsin basacağım, yemin ederim ya, ne sıkıcıymış. Bak A V'ye A V'yi bayılttı bombayla. Kardeşim niye bayıltıyorsunuz ya, bir çok sinirim açılıyor. Bundan sonra hala bileşim bile yok. Ben ne yapacağım? Arkadaşlar lütfen abone olmayı unutmayınız. Tek yapacağım şey şuraya çıkacağım. Vallahi vallahi. Şuraya bir çıkayım. Bütün botları arayacağım. Bir dur, bir dur. Neredesin? Heh. Buraya çıkılmıyor tabii şimdilik. İlk önce şuraya çıkacağım.
Beş duvar. Aha. Gel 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 lütfen lütfen, seni yumrukla öldürürüm ama canım az. Kaç lan şuradan. Hah, süper süper süper. Lan A K M sekiyor. P doksanı bir al. A K M sektiği için yani. Hiç canımı doldurmayacağım bile. Ya bir çıksana. Artık canımı doldurmam gerekiyor. Bir boss sıksa bile öleceğim. Güzel güzel. Botlar alan ölmedi, bana öldü. Ama çok az kişi kaldı. Ya keşke önceki videoyu paylaşsaydım. dokuz leşim vardı. Ben şuraya bir gideyim belki. Ha, hadi hadi. Yetişebilirsin, yetişebilirsin, yetişebilirsin. Evet, evet. Git git git. Yetişebilirsin, yetişebilirsin. Bakın arkadaşlar. Yemin ederim kozmik karınca bile olsa ben basacağım. Vural üzül bile olsa basacağım ya. Şöyle ha, şu, şuraya bir çık ya. Niye çıkmıyor bu? Alan da geldi. Hı, burada. Ben bir de ne? Bu bot taklidi yapıyor. Ya taklit ya. Bu bot değil miydi? Bu ne ya? Arkadaşlar artık yapacak bir şey yok. Bot sanıyordum. Ya öldürürdüm de ağaç vardı önümde. Dedim ağacı geçeyim sonra vurayım. Bir baktım öldürdü beni. Zaten yakın mesafe M yedi. Neyse bu videoyu paylaşacağım artık arkadaşlar. İleriki seferlerde. Zaten bu bir tanıtım videosuydu. O yüzden çok böyle şey yapmıyorum. Üzülmüyorum. Tanıtım videosu olduğu için hiç üzülmeyeceğim. Arkadaşlar abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Ve tümüyü de açmayı unutmayınız. Lütfen. Görüşürüz. Bay bay.